Arkadaşlar, şimdi taktik ikiye geçiyoruz. Burada bir önceki videoda anlattığım taktik birdeki catch, yani tuzak, catch tuzağını, yakalanma tuzağına düşmemeyi anlatacağım. Rakip ile aynı tur sayılarına sahipsek, örnek biz üç turlu bubble, rakip de üç turlu Snarl kullanıyorsa charge atmak istediğimiz an fast vuruş yapmadan bekleyip rakibin fast vuruş için hamle yaptığı anda charge atmak için basmalıyız. Çünkü bu anda rakip fast vuruşunun içerisinde olduğu için değişim yapamaz. Her fast vuruşun belli bir süresi var. Bazıları hemen başlayıp bitiyor. Bir turlu, iki turlu ve üç turlu olan fast'ler var. dört beşe kadar gidiyor. Yani fast atağa bastığımız zaman, düz vuruş yaptığımız zaman o fast atak bitmeden değişim yapamıyor rakip. Çünkü bu e, o sürenin dolması gerekiyor değişim yapabilmesi için. Fast atağını bitirip ondan sonra Pokemon değiştirebilir. Değişimler fast ataklar tamamlanmadan yapılamıyor. Benzer şekilde biz bir veya iki turlu fast'e sahipken de yapılabilir. Rakip üç turluysa. Sadece rakip bir turlu fast'e sahipse Dragon Breath gibi buna engel olamayız. Çünkü bir tur hemen başlayıp bitiyor. Her an değişim yapabilir. Buna karşı yapabileceğimiz pek bir şey yok. Şimdi bakın, bu videodan anlatacağım. Şimdi burada Mustafa arkadaşımıza da video için teşekkürler. Bana yardım ettiği için. Denemek için ikisi de aynı tura aynı turda başlay aynı anda başlayıp biten ataklara kullanıyoruz. Benim Dragon Tail Lugia'da, Kyogre'de Waterfall atağı var. üç turlu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada Sky Attack'ta oldu. Rakibim değişir. Başka bir Pokemon'a geçebilir aslında. Yani Fast atağı bittiği, bittiği için ama burada bekliyorum. Fast atağına tam başladığı sırada bakın. Ben charge atmadan, pardon, fast vurmadan bekliyorum. Fast atış yapmadan. Bakın tekrar izleyelim. Burada bekliyorum. Herhangi bir vuruş yapmıyorum. Ekrana dokunmuyorum. Fast atmaya başladığı zaman Kyogre charge'a basıyorum. Çünkü fast atağın içerisinde tam ortasında olduğu için burada Sky atağı yemek zorunda kalıyor. Herhangi bir değişim yapamaz. Burada bir fast vurmuyorum. Bir fast geri kalıyorum. Burada denemek için böyle yapıyoruz. Normalde maç içerisinde bu yapılmaz. Bu sadece son anda, hani az önce bir önceki videoda anlattığım gibi rakip Sky atağı çok az canı kalmış Pokemon'a geçirip ona yedirmesin diye, yani o tuzağa düşmemek için ben burada gösteriyorum. Bunu yapıyoruz. Çok önemli, çok kritik yerlerde yapmamız gerekiyor. Yoksa boşuna bir fast hani beklemiş oluyoruz, vurmamış oluyoruz. Normal zamanlarda yapmamıza gerek yok. Bunu maçın son anlarında özellikle rakip çok az canı kalmış olan Pokemon'a geçmesin diye, yani o tuzağa düşmememiz için yapma, yapabiliriz.